Dünyanın en güzel grafiklerine sahip olan bir samuray oyunuyla karşı karşıyayız. Oğlum grafikler yıkılıyor lan. Tabi oyun sadece grafikleriyle değil, içerik tarafındaki psikopatça zenginliğiyle de bayağı bir öne çıkıyor. Where Winds Meet oyunun adı. En ilginç yanı ise böyle bir oyunun ücretsiz bir şekilde, yani bedava bir şekilde çıkış yapması. Where Winds Meet Çin dövüş sanatlarına odaklanan hack and slash aksiyon sistemine dayalı ama mini Souls öğeleri de barındıran tek oyunculu hikaye bölümü, çevrim içi böyle MMO'msu bir modu ve co-op modlarıyla her türlü oyuncuya kapılarını açabilen devasa bir iş olmuş. Oyunda 21 saati geride bıraktım ve gördüklerim ağzımı açık bıraktı. Çünkü bir oyun düşünün abi, her saniyesi yepyeni bir dinamikle, yepyeni bir mekanikle, yepyeni bir içerikle karşılaştırıyor seni. Oyunun büyük bir açık dünyası var. Bu açık dünyanın her adımında çok eğlenceli, çok sağlam hikayelere dayanan sürpriz görevler pırtlayabiliyor. Ek olarak zaten oyunun hikaye modu bayağı sağlam akıp gidiyor. Müthiş yazılmış yani hikaye. Karakterler çok kaliteli. Hatta oyunu oynarken olan sadece tek oyunculu bir oyun olup tüm yatırımı buraya yapsalar Çinlilerin Ghost of Tsushima'sı ahan da bu olurmuş demeden edemedim. Bu arada oyuna maalesef resmi bir Türkçe dil desteği yok henüz ama biz Türkçe oyun seferi olarak uğraşıyoruz gelmesi için. Fena da gitmiyor yani, gelecek gibi. Fakat diyelim ki siz şu an Türkçe oynamak istiyorsunuz. Yani resmi dil desteği sürecini beklemek istemiyorsunuz. Bunun da bir çözümü var. LagoFast oyunlarda ping ve lag gibi droplardan kurtulabileceğiniz bir oyun VPN'i. LagoFast'i resmi web sitesinde indirip kaydolduktan sonra Launcher'dan Where Winds Meet'i seçip sunucu seçme bölümüne geliyorsunuz. Size en yakın sunucuyu seçip oyunu boostlayarak ping ve lag gibi sorunlardan kurtulabiliyorsunuz. Tek tıkla çeviri aracı sayesinde oyunu Türkçe dil desteğiyle oynayabiliyorsunuz ki burası çok önemli. Çünkü oyunda çok fazla yazılı hat, hikaye ve içerik var. Bu yüzden anlayarak oynamak baya baya önemli. İnteraktif map sayesinde tüm keşif unsurlarının konumlarını rahatça görebiliyor ve hızlı bir gelişim gösterebiliyorsunuz. Zaten buradan da oyunun ne kadar dolu dolu bir oyun olduğu çok net ortaya çıkıyor. Memory Optimization sayesinde kasma ve dropların önüne geçebiliyor. Windows 11 Lag Fix sayesinde de hatasız bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. LagoFast'i 3 saatlik ücretsiz sürümüyle kullanıp memnun kalırsanız size uygun ödeme planıyla satın alırken Mustafa koduyla %30 indirimden yararlanmayı unutmayın. Link videonun açıklama bölümünde. Where Winds Meet biz oyuncular için 5 hanedanlık ve 10 krallık dönemleri, yani 10. yüzyıla götüren epik bir yolculuk sunuyor. Genç bir kılıç ustası olarak sakin bir bölgede başlayan hayatımız bir anda değişiyor ve kendimizi hem siyasi kaosun hem Wuxia adındaki oldukça farklı ve epik dövüş sanatlarının tam ortasında buluyoruz. Yol boyunca karşımıza çıkan karakterler, gizemli geçmişimize dair ipuçları ve verdiğimiz her karar kaderimizin şeklini her anlamda değiştirebiliyor. Kimin tarafını tutacağımız, hangi sırları ortaya çıkaracağımız ve nasıl bir savaşçı olacağımız tamamen bize bağlı. Başlangıçta kişisel bir yolculuk gibi görünen maceramız adım adım çok daha büyük güç savaşlarına, entrikalara ve efsanevi karşılaşmalara dönüşüyor. Oyun zengin dünyası, özgürlükçü yapısı, Wuxia ruhunu taşıyan dövüş sanatlarıyla, atmosferi ve hikayesiyle oldukça etkileyici bir deneyim yaşatıyor. Girişte oyun bizden karakterimizi yaratmamızı istiyor ve burada daha önce pek rast gelmediğimiz çok ilginç seçenekler var. Mesela karaktere kendi yüzümüzü verebiliyoruz abi. Yani bildiğin sen oluyorsun karakter. Veya yapay zeka ile güçlendirilmiş bir seslendirme bölümü var. Burada minik bir ses kaydı alıyorsun ve karakter senin sesine sahip oluyor. Yani bütün Seslendirmeler yapay zekanın senin sesinin entegresi sayesinde abi senin sesini veriyor karaktere. Ya da bunları istemiyorsan direkt manuel olarak acayip detaylı bir karakter yaratmak adına istediğin her türlü karakteri oyuna yansıtabiliyorsun. Şimdi benim böyle samuray temalı çok sevdiğim iki film var. Bunlardan biri The Last Samurai, diğeri de 47 Ronin. The Last Samurai'da Tom Cruise oynuyor ki çok severim kendisini. Fakat oyunda onun yüzünü şey edemedim yani, yapamadım. Ben de 47 Ronin'deki Kayı karakteri çok beğendiğim için ayrı olarak John Wick'i de işte Matrix'i, Constantine'i, yani Keanu Reeves'in oynadığı filmleri severim ve Keanu abimin de hayranıyımdır. Onun yüzünü verdim abi karakterime ve katanalı bir John Wick olarak Where Winds Meet macerama başladım. Yani oyunda John Wick görürseniz o benim. Dediğim gibi oyunun hikaye bölümü acayip sürükleyici ve aslında online bölümde yapabileceklerimizin tüm temelini burada atıyoruz. Yani MMO modu olarak adlandırabileceğimiz bu çevrim içi bölüm aslında insanlarla etkileşime girmek, romantizm yaşamak, dostluk bağları kurmak ki söylediklerim öyle laf olsun diye değil. Gerçekten bu dinamikler var oyunda. Romantizm dinamiği var, dostluk bağ sistemi var. İşte bunları yapmak ya da ne bileyim beraber boss fight'lar yapabilmek, PvP savaşlara girmek. Bunlar için güçlenmen gerekiyor ya. Veya meslek sahibi olmak diye bir şey var. Burada çevrim içi oyuncular meslekler seçebiliyorlar. Çok önemli burası. Bak ben oyunda yaralanmıştım. Tamam mı? Oyunda yaralanma diye bir şey var. Sakatlanabiliyorsun, kırık çıkık oluyor, ne bileyim zehirlenebiliyorsun. Bu gibi olaylarda da all chat'ten doktor arıyoruz abi. Benim bir boss fight'ta başıma aldığım sağlam bir darbe yüzünden başım yaralanmıştı, ağrıyordu. Ben de yazdım işte doktor var mı, help me falan yazdım. Bunlar da çevrim içi oyuncular sağ olsunlar gelip başımı tedavi etmişlerdi. Başka bir savaşta kolum kırılmıştı. Yine doktorlardan rica ettim ve başka doktor mesleğini edinmiş çevrim içi oyuncular gelip kolumu düzeltmişti. Ve bak tüm bunlar için yani online bölümde bunları yaşamak için tek oyunculu modda ilerlemen, belli başarılara, kademelere ulaşman gerekiyor. Bu sayede bu rütbelere, bu başarılara erişebiliyorsun. Ve bu ilerleyiş hikayenin başarısı ve akıcı yapısı kaynaklı zorunluluktan ziyade çok keyifli bir maceraya dönüşüyor. Gerek ara sahnelerin kalitesi, gerek yazım kalitesinin başarısı, gerek seslendirmeler, müzikler, epik aksiyon sekansları, yer yer oldukça duygulandıran, yer yer düşündüren yapısı. Abi bunlar oyuncuya bu yolculuğun zorunlu olduğu sıkıcı bir yapı gibi değil. Basbayağı çok sağlam tek oyunculuğun moduyla ön plana çıkan yüksek bütçeli bir iş minvalinde sunuyor. Bu hikaye bize yeni dövüş sanatları, yeni yetenekler, yeni teknik özellikler gibi birçok farklı mekanik hediye ederken ek olarak oyunun devasa ve sürprizlerle dolu açık dünyasında da hiç hesapta olmayan olaylarla ve yeniliklerle karşılaşmamızı sağlıyor. Yani açık dünyası oyunun acayip zengin abi. Bak mesela ben burada bir yere gidiyordum. Random bir adama rastladım. Böyle çökmüş bir kaleyi dinliyor. Yanaştım buna ve bundan kaleyle ilgili, içeridekilerle ilgili, ne olduğuyla ilgili bilgiler aldım. Sonra dedim eyvallah kardeş, bastım abi kaleyi. Burada kaleyi temizledikten sonra özel bir mağaraya girişle ilgili gizli bir formül buldum. Formülü uyguladım ve gizli mağarayı açtım. Sonra mağaranın içine girip ilginç bulmacalar çözdüm. Böyle Game of Thrones göndermeleri falan vardı içeride. Ve abi bu sürpriz görevin sonunda yükseklikten gizlice atlayıp düşmanlarımı indirebilme gibi karakterimi geliştirebilecek çok önemli bir teknik kazandım. Formüller lootladım. Başka bir açık dünya görevinde yine bir yere giderken baktım dayının biri ağlıyor. Hacı dayı amca hayırdır ne oldu dedim. Evlat dedi benim torunumu kaçırdılar, bokunu yiyeyim git kurtar torunumu, ondan başka kimsem yok. Tamam hacı dayı dedim, sen rahat ol dedim. Düştüm bunların peşine abi. Meğer aksakallarına dayısı beni oyuna getirmiş lan. Beni zehirlediler, kafamı iyi yaptılar, ağzım burnumu kırmaya çalıştılar. Bir şekilde ben bunların ellerinden kurtuldum. Sonra bu dayıyı bulmaya gelirken Çin polisine denk geldim. Onun dedi sen manyak mısın lan, o acı dayı seni oyuna getirdi. Biz de seni arıyorduk her yerde falan fistan derken böyle ilginç açık dünya olaylarıyla karşılaşabiliyoruz. Ve bunların hem çok tatlı hem çok farklı hem entrikalarla dolu hikayeleri var. Ve her biri bize karakterimizi geliştirmemiz odaklı çok faydalı ödüller sunuyor. Ek olarak dövüş sanatlarında ustalaşmak ciddi önemli. Mesela ben burada yoldan geçerken bir adama denk geldim ve kurbağa gibi zıplayıp duruyor. Dayı dedim sen sıkıntılı mısın? Ne yapıyorsun? Evlat dedi bu bir dövüş sanatı. Ya dayı dedim bir git gözünü seveyim, yaşından başından utan. İnanmıyorsan evlat dedi şu karşıdaki kurbağayı izle ve tekniği öğren. Sonra da tekrarla. Başladım abi kurbağayı izlemeye, böyle edindim bu hareketleri falan. Hakikaten de dayı haklıymış. Ben düşmanlarıma böyle altın kurbağa gibi zıplayıp hasar verip onları sarsabiliyorum. Böyle olaylarla da karşılaşabiliyorsun ve bu olaylar sana yepyeni bir yetenek verebiliyor. Tabii tüm yetenekler dövüş sanatlarından ya da ne bileyim kılıçlar, silahlar odaklı değiller. Mesela bu kurbağa atlayışı var ya, bu bütün silahlarda kullanabildiğim bir yetenek. Çünkü bu temel bir yetenek. Ama bir de böyle kullandığımız silahların ustalıkları var ve bu ustalıkları öğrenmek için ustaları bulman gerekiyor. Bu ustaları keşfedip onlarla tanışıp onların öğrencileri olup bu silahlarda ustalaşabiliyoruz. Yani silah yetenekleri kazanmak öyle hadi level atladım, silah yeni yetenek açayım şeklinde ilerlemiyor. Burada olay bizzat ustayı bulup onun çırağı olup ondan bir şeyler öğrenmen, eğitim alman ve onu uygulamandan geçiyor. Bir de zihinsel teknikler var abi. Bu seviyeye bağlı açılan bir şey. Bunlar da böyle pasif yetenekler ama oyuna bayağı etki ediyorlar. Ve başta da söylediğim üzere burada yani tek oyunculu bölümde geliştiğin kadarıylasın aslında online modda ki online modda yapılabilecek bana öyle çok dolu dolu gelmedi açıkçası. Yani insanlarla etkileşime girmek vesaire, yakınlık kurmak, bunlar evet eğlenceli şeyler ama ya ben daha fazlasını istedim. Mesela online tarafta arkadaşlarınla beraber ilerleyeceğin hikayeli görevler, dungeonlar, yani açık dünyada karşılaşabileceğin sürpriz olaylar, bunlar yok. Eğer çevrim içi dünyaya girersen tüm hikayeli görevler veya sürprizler açık dünya görevleri yok oluyor. Ve senin tek oyunculu bölümde yani kendi dünyanda daha önce keşfettiğin ya da yaptığın boss fight'ları çevrim içi olarak tekrar yapabiliyorsun. Bu da eşleştirme sistemiyle çalışıyor. Tabii sen kendi arkadaşlarınla takım kurabilirsin. Onları kendi dünyana çağırıp co-op olarak da yapabilirsin bu boss fight'ları. Ama ne yazık ki işte hikayede arkadaşlarımla ilerleyeyim. Beraber yeni keşifler yapayım, yenilikler bulayım, görevler yapalım. Bu sistem maalesef ki Where Winds Meet'te yeterince yer almıyor. Bu arada hani sürekli diyorum ya co-op ayrı, online ayrı, MMO ayrı. Sen mesela oyuna girdiğinde tek oyunculu bölümde ilerliyorsun ya. Dünyanda diğer oyuncuları göremiyorsun abi. Diğer oyuncuları görmek için menüden co-op bölümüne ya da işte MMO bölümüne geçiş yapman gerekiyor. Bu da işte 10. seviyeye ulaştığında gerçekleşiyor. Yani direkt dünyalar ayrı. Ben oyuncuyu görüyorum ama onunla bir şey yapamıyorum değil olay. Sen tek oyunculu bölümde oynadığında bildiğin hani Ghost of Yotei oynuyor gibi, Ghost of Tsushima oynuyor gibi. Yani tek başına oynadığın bir oyun oynuyorsun aslında. Ama MMO bölümüne geçiş yaptığında da bu sefer işte tek oyunculu bölümden tamamen sıyrılıyorsun. Sadece çok oyunculu insanları görebiliyorsun. Çevrim içi insanları görebiliyorsun yani. Neyse dönelim şu MMO bölümünün yetersiz kaldığı ile ilgili yorumlarıma. Ben geliştirici ekibin çok yakın bir zamanda MMO yani bu çok oyunculu bölüm içinde büyük Yenilikler getireceğini düşünüyorum. Yani illaki hikaye genişlemeleri gelecektir. Çünkü abi ana hikaye, yani o tek oyunculu hikayeyi bitirdiğinde daha çok online bölümüne girip vakit geçirmeye dönüşüyor oyun. Ve geliştiricilerin oyunun çevrim içi bölümü içinde etkileşim veya beraber basit şeyler yapma gibi unsurların ötesinde sağlam ilerleme odaklı hikaye temelli yapılar ekleyeceğini kesinlikle düşünüyorum. Ya zaten oyuna bir şeyler ekleyince o kadar belli ki. Mesela yüzme var abi oyunda. Ben böyle yüzerken farklı farklı tuşlara bastım DualSense'te ve kareye bastığımda şu an suya dalamıyorsun dedi. Ya bu şu demek, yani dalış yakında gelecek, sen şu an dalamıyorsun. Çünkü ona bir tuş atanmış, onun için bir yazı yazılmış ya şu an için yapamıyorsun yazıyor. Ya bu bile oyuna böyle mekanik anlamda, dinamik anlamda sağlam yenilikler geleceğine basit bir örnek. Ben oyunun aksiyon sekanslarına en az grafiklerine bayıldığım kadar bayıldım abi. O kadar akıcı, o kadar çeşitli, o kadar doyurucu ki. Ya özellikle temeli online yapıya kayan bir oyun için bu denli başarılı bir tek oyunculu sistemi ek, bu denli başarılı bir aksiyon şeması çizmek, bunu oyuna yedirmek. Valla bunlar her baba yiğidin harcı değildir. O yüzden geliştirici ekibi ben büyük tebrik ediyorum bu noktada. La o kadar keyifli ki aksiyon. Böyle sürekli aksiyona girmek, sürekli kapışmak, farklı farklı silahlarda ustalaşmak, her birinin bir diğerinden farklı bambaşka dinamiklerini deneyimlemek istiyorsun. Ki bu sadece aksiyonda değil, keşifte de önemli bir konu. Mesela ben katana ve çift kılıçla ustalaştığım için yağ gibi akan aksiyon sekansları yaşıyordum, evet. Ama benim bir arkadaşım şemsiyede ustalaşmıştı ve şemsiyesini helikopter gibi kullanarak uçarak keşif yapabiliyordu. Ya şu da var yani, bunda ustalaşırsan bunda ustalaşamazsın diye bir kaide yok. Ya ben mesela katana ve çift kılıçla ustalaştım ya, gidip şemsiyede de ustalaşabilirim ya. Zamanın varsa her şeyde ustalaş. Yani yapman gereken silah ustalarını keşfedip onların görevlerini yapmak, onları izlemek. Bu sayede tüm silahlarda ustalaşabilirsin. Bu sana bağlı. Aksiyonda parry sistemi harika çalışıyordu. Böyle Souls oyunları gibi saliselik parry atma zorunluluğu yok. Yani böyle daha casual, daha hack and slash kafası aksiyon seven oyuncuları da yakalayabiliyor oyun bu sayede. Yani böyle hasar gelmeden bu buçuk saniye önce bassan bile parry tuşuna gayet rahat bir şekilde parry yapabiliyorsun. Hatta kırmızı ataklar var ya, normalde birçok oyunda bunlar parrylenmez. Where Winds Meet'te aynı parry tuşuyla bunu da parryleyip üstüne counter atak bile yapabiliyorsun. Kuşandığın iki silah arasında böyle hızlı geçişler yapabiliyorsun. Bunların farklı yeteneklerini birbirleriyle kombolayabiliyorsun. Her bir silah bambaşka bir kullanım hazzı sunuyor. Vallahi bu oyunun aksiyon sistemi tek kelimeyle müthiş akıcıydı. Ek olarak boss fight'lar o kadar epikler ki. Mesela şu boss fight'ı aklımdan çıkaramıyorum ya. Boss'un her fazında çevre değişiyor. Boss'un kendisi değişiyor. Dinamikleri değişiyor. Pathing'leri değişiyor. Ya hani animasyonu, dinamiği, pathing'i anla. Ulan bütün bir atmosfer değişiyor ya. O çok büyüleyiciydi. Ve her şey göz alıcı duruyor ki. Ve bu sadece tek boss fight'e özel bir durum değil. Ya tüm bosslarda durum böyle. Bayağı bir emek vermişler boss tarafına. Ayrıca hikaye dışında açık dünyada da sürpriz bosslarla karşılaşabiliyoruz. Bunlar böyle bir tık daha zorlayıcılar hikaye bosslarına nazaran. Fakat en az hikaye akışında karşımıza çıkan bosslar kadar kaliteli ve sürükleyici yapıdalar. Sözün özü Where Winds Meet hikayesi, grafik kalitesi ve içeriğiyle ne kadar dolu dolu ve güzel gözüküyorsa abi aksiyon sekansları ve boss fightlarıyla bir o kadar başarılı ve kaliteliydi. Oyunda dünya seviyesi diye bir şey var. Her 10 seviyede bir dünyamızın da seviyesini arttırmamız gerekiyor. Bunun içinse hikaye boyunca o 10 levellik bölümde karşılaştığımız mob ve mini bosslardan oluşan bir arena var. Oraya gidiyoruz. Orayı belli bir süre içinde temizlememiz gerekiyor ve dünya seviyemizi arttırıyoruz. Dünya seviyemiz arttıkça dövüş sanatı ustalığımızı, silah ustalığımızı ve diğer yeteneklerimizi de geliştirebiliyoruz dünya seviyemize eş zamanlı. Genshin oyunlarında gördüğümüz şu tarz bir enerji sistemi yer alıyor oyunda. Ama işin güzel tarafı bu böyle depar atarken falan azalmıyor. Yani dünyayı koşarak keşfetmeye çelme takmıyor. Fakat yüzerken, zıplarken veya duvarda yürüyüp yüksek noktalara çıkarken enerji barımız azalıyor. At sürmek gayet keyifliydi. Ya tabii böyle Ghost of Yotei ne bileyim işte Red Dead Redemption'ın kalitesinde devasa at sürme dinamikleri, sürüş keyfi beklemeyin. Ama Where Winds Meet de gayet kaliteli, akıcı bir sürüş deneyimi yaşatıyor oyuncusuna. Ya şunu fark ettim, evet oyunla ilgili çok övgü dolu, çok yapıcı konuşuyorum. Genelde ben en sevdiğim oyunların bile negatif yönlerini böyle çatır çatır söyleyen bir adamım. Fakat abi böyle bir oyunu ücretsiz olarak bizlerle buluşturan, her anlamda ellerindeki bütçe ve geliştirici kalitesinin gücünü sonuna kadar kullanan ve içeriğinde her türlü farklı zenginliği barındıran oyuncuya yansıtmaya çalışan bir oyun var günün sonunda karşımızda ya. Gerçekten adamlar yapabileceklerinin en iyisini yapmışlar. Benim tek eleştirim online bölümün veya co-op modun böyle arkadaşlarla bir şeyler yapmaya olanak sunmaması. Ya sadece boss raidlerden ibaret olması, etkileşim odaklı olması. Ya oraya bir şeyler gelirse tamam abi. Dört dörtlük bir oyun olacak bu. Ve umarım en kısa zamanda Türkçe dil desteğinin de gelmesini Türkçe oyun seferi olarak sağlarız. Zaten Steam'de başkaçlı moderatörlerimiz. Ben linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Oraya yorumlarınız, işte oyunu indirmeniz, oynamanız, incelemeler bırakmanız, bizim başlığa yorum yapmanız, oyunu oynamıyorsanız bile istek listenize eklemeniz. Bunlar çok önemli abi. Biz dediğimiz gibi geliştirici ekiple iletişimdeyiz. Ama sizin destekleriniz sayesinde oyun Türkçe olabilir. Bakalım.
若つとも神吠えよ同じ月。我ら孤独の民癒せ。